Birazdan. Görüşemezsek mektuplaşalım abicim benim. E-mail at. Doğukan Savaş et gmail nokta com.
Abi saygılarla.
Saygılar.
Evet abi.
Allah'a emanet abi, sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kaç tane aldın?
Aldık dört tane abi.
Ha. Doğukan'dan mı?
Doğukan'dan aldık, zengin olsun arkadaş.
Maşallah.
Sen mi aldın? Kaç tane aldın? Aa, en sevdiğim.
Beş tane almış sen Doğukan.
Gel kelle başı yüz elliden kuş veriyorum gel. Bak pişman olursun ha. Vallahi bak ben sana söyleyeyim.
Bence çok da öldürme fiyatları.
Gel birer tane vereyim gideyim ben de denize gireceğim. Öldürmeyi seviyorum. Yaşamanın bir anlamı yok. İntihar etmek istiyorum.
Ama sen de çok öldürdün. iki yüz elliden yüz elliye birdenbire düştün.
Ne bileyim abi canım sıkılıyor öyle bir intihar edeyim dedim. <laughs> Gel gel gel.
Ver oğlum, ver topları gidelim.
Gel vereyim gel. Bir takım vereyim uçur, uçur izle. İpe de bağlayayım sana gel.
Çantan da ne güzel senin böyle tesisatçı çantası gibi.
Var mı onun paranız?
Eyvallah.
yüz elli çıkar mı? Bir takım vereceğim size.
Hangileri ipte oynar?
Ha?
Hepsi ipte oynuyor.
Hepsi oynar ya. Vallahi hep oynuyor ya. Ya şaka yaptığımı zannediyorsunuz ya.
Dumanlı bir şey versene bana. Bak hepsi oynuyor, hepsini abi.
Emin misin? Bak. Hey tamam sen bilirsin. Al. Yavrucuğum sanatını göster. Ben bağlayamıyorum. Ellerim ayağım uyuştu. Hepsini alacağım dedi. Dur.
Heyecandan.
Dur babacığım dur, kalpten geçer. Hava sıcak. Es es yaprak kıpırdamıyor be.
Çok iyi bir abim kuşu.
Evet abi iki kere hacca gitmiş o adam. O kadar iyi.
Şov başlıyor mu?
Hakan abi bir şey ısmarlayayım.
Sağ ol.
Bir. Bir.
Kapağını.
Çakmak ver. Son dakikalar.
yüz elli lira bunu kim verir abi Allah aşkına? Hepsi oynuyor. Vallahi bak.
Çalan vermez, çalan vermez. Şerefsizi çalan vermez.
Erkeği de burada. Bak maviler de oyunlu.
yüz lira mıydı?
yüz elli idi abi, yüz elli idi.
Sen de hep hep yüz elliyi arada sokun.
Kırmayalım. Abi üzme beni bak. Vallahi bu adam beni eve almayacak. Bak zarar ziyan.
Doğukan bu arkadaş senden daha da uyanık ha.
Ver şunu ver ya.
Aldım bütün paramı.
Ver. Daha dur. Canını alacağım bekle.
Hayırlı olsun.
Pahalı aldık, pahalı.
Nedir onun cinsi? Kazıkladı seni ha.
Kazıkladı. Kampanyadan şimdi bir tane.
Az sonra yüze alırsın.
Evet abi son dakikalar tekte başı yüz elli lira.
Ha sen kuşçu muydun? Sen ondan aldın satıyor musun şimdi?
Yok abi, bunu arkadaşa hediye ettim.
He.
Güzel bir abimize hediye ettim. Onda bakacağım, deneyeceğim.
Nedir onun cinsi? Bunlarda da tavuk gibi şey yapıyor mu? Yabancı dışarı soktuğun zaman e, gagalama falan yapıyor mu?
Yok ya, bunlar sabit uçup oynayan yerine kuşlardı yani.
He.
Besleyini, besleyiciden besleyiciye de fark ediyor.
Tabii.
Adam alıyor, dolduruyor, dolduruyor, ne beslediğini bilmiyor.
Evet.
Doldurmuş yüz elli iki yüz tane kuş.
Aynı cins mi olması gerekiyor? Birbirine yakın olması lazım.
Bir kere kuşu bilmesi lazım.
Senin yüzünü çıkarayım mı videoya?
Çıkar bir şey olmaz ya. Kuşu bilmesi lazım. Adam kuşu bilmiyor ki.
Aha.
Hepsi oyunu dolduruyor dolduruyor. Ne aldığına bakamıyor. Diyor ki bende yüz elli iki yüz tane kuş var.
Evet.
Kuş var da kuşu uçuracaksın, bakacaksın, seyredeceksin. Kuşu takip edeceksin.
O başlı başına bir sanat.
Yani senin seyisliğin önemli.
Tabii.
Emek verdiğin kuştan bakış açısı çok önemli yani. Kuş, kendin kuşunu bilmen önemli.
Tabii. Hı.
Kuşları tabi anlatıyor eyvallah.
Şu kuş, e, bu yeni gelen neydi?
Onların kabiliyetine göre.
Dişi mi erkek mi?
O dumanlı erkek. Bu da dumanlı da ala.
O o erkek mi dişi mi o?
O da erkek. O da erkek.
O bayağı ama kur yapıyor ona.
Üç tane erkek var. Yabancı gelince işte şey yapıyor yani aralarında.
Ha. Bayağı kur yapıyor ona.
Ya o kuşların ağzından kan gelene kadar oynar bunların soydu.
Hı.
Ala kuşlarının.
Ha.
Irkı şeyi daha farklıdır yani.
Bunlar ne kadar?
Bu çiftine bin lira diyorum. İki beyaza sekiz yüz lira diyorum. Değişiyor kuşuna göre. Ya emek vereceksin ona, bir sene bunun sökümü var yani. Kuşu üç dört ay kovalayacaksın, nefeslendireceksin.
Tabii.
Kolay değil yani.
Başlı başına bir iş bu.
Ya işte kendinden zaman ayırman lazım. Kendinden en az bunlara dört saatini ayırman lazım gündüz veya akşam.
Tabii.
Şimdi iş durumu, imkanın, kendi işin vardır. Zaman ayırabilirsin. Haftanın iki üç günü bunlara, bunları her gün uçuracaksın. Her gün,
Hı hı. Her hafta geliyor musun sen?
her hafta geliyorum da bazı haftalar gelmiyorum. İşlerim olduğundan dolayı yani.
Sen de Doğukan gibi bir denize gideceğin zaman gelmiyorsun ha?
Evet abi. Abi yenge <laughs> doğru söylüyorsun. Ayıramıyoruz abi şimdi ne yapalım yani. Bazen gün geliyor çalışmaktan evin yolunu unutuyoruz.
Kuştan sebep boşananlar oluyormuş ha?
Öyle. Emek verecek. Önce kendisi pişecek. Kuşu, huyunu, suyunu, kuşu öğrenmesi için kendi önce kendisini geliştirecek.
Tabii. Hı hı. Tabii.
Kendini geliştirmezse boş. Yoksa hepsi kuşçu.
Allah hayırlı işler versin sana hocam.
Cümlemiz abi.
bir, iki, üç, dört, beş. Gel çek beni, gel gel gel. Bak kampanya yapıyorum bak, gel gel.
Doğukan. Doğukan bu arkadaş bak alıcı gibi görünüyor.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane kuşu bin beş yüz liraya veriyorum.
Ver. Hayırlı olsun. bin beş yüz mü? yüz liraya geliyor Doğukan, ne yaptın sen?
Abi sıcak. Denize gideceğim.
Denize
on beş tane al.
on beş tanesi bin beş yüz lira bak.
gidersin de.
Al baba böyle kafes de al.
Geri dönüşün yok.
Kafes de al.
Kafes de veriyorum sana. Gel. Gel.
Kafesi de mi veriyorsun yanında?
Tezgah kafesi de veriyorum. Hediye ediyorum.
Oho!
Yanında iki salma da hediye veriyorum sana ha.
Al abi. Bostan erkek mi? Hep dişi erkek takım onlar.
Yok onlar takım.
Bunlar takım.
Takım.
Takım bunlar. Takım öyle erkek ha, hepsi takım ha.
Doğukan patron gerçekten çıldırdı burada.
Abi bugün çıldırdım. Hava sıcak.
Gerçekten çıldırdım.
Birazdan abim beni denize götürecek. Orada çimeceğim. Yeter. Evet abi. Bunları da sana vereyim. Ha. Gidiyorum ben, denize gidiyorum. <laughs> Al. Al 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 al.
Bu nasıl bir deniz aşkıdır Doğukan?
Sepetleri de sana verdim.
Abi bizim ticarette sınır yok. Batarız da çıkarız da.
Ay maşallah.
Önemli olan ekmek parası. Al, sana yanında ekstra olan kumları da hediye ediyorum. Al. Al. Geldim başardım mı ağladım. Hepsini sana veriyorum. <laughs> Evet abi, kuş kalmadı.
Peki
Vallahi abiye söyleyeceğim.
Doğukan, e şimdi yeni kuş isteyenler ne olacak?
Abi yeni kuş isteyenler Kağıthane'de.
Var mı üretim? Üretim devam ediyor mu?
Kağıthaneli Ümit. beş yüz otuz dört iki yüz yetmiş bir altmış bir kırk bir. Arayın, yardımcı olayım abi. yedi yirmi dört hizmetinizdeyim.
Böyle.
Reklam işbirliği, film çekimlerinde her türlü yanınızdayım.
Vay.
Ama yemeği alırım.
<laughs> Doğukan sen bayağı indirim yapıyorsun ama.
Abi ne yapayım, milleti kalbini mi kırayım, sıcak hava zaten ya.
Kam- kampanya üstüne kampanya. Patron çıldırdı.
Abi severim kampanyayı.
Patron çıldırdı.
Ticarette babamı tanımam.
iki yüz elli lira dediğin kuşu yüze verdin ha maşallah sana.
Gerçekten ya.
Çakmaklı yavruların ikisi kardeş, ikisi de seferli başladılar.
Tabii.
Baş yapmaya başladılar.
Abi hava çok sıcak ya.
Tamam mıdır? Bitti mi senin işin Doğukan?
Baba şimdilik bitti.
Gidiyorsun yani.
Haftaya belki bir ihtimal yine bir otuz kırk tane getiririm.
He.
Bugün kaç tane getirdik? kırk tane yakın kuş getirdik.
Ama bak Doğukan,
Müge Anlı ablama buradan selamlarımı sunuyorum.
Müge Anlı'ya bak, bana da steril çiftçi de geldi, çekimini yapınca hemen gitti.
Ee, Hakan abim Steril Çiftliği. Abone olmayı unutmayınız. Bak özellikle abone olmayı unutmayınız. Bu abimiz çok değerli bir abimizdir.
Teşekkür.
Bizi izlemeye devam edin. Reklamlardan sonra gene döneceğiz yani. Bir şeyler olacak. on tanesi yüzden verdim. Uğraşmadım.
Hadi Doğukan git, kapatayım videoyu.
Kapat abi.
Gitmiyor musun?
Sevgiler saygılar. Bugünlük bu kadar.
Oldu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.